Obeziteyle devam edelim. Biraz da obeziteden.
Evet, yaz aylarıyla beraber insanlar yavaş yavaş sahillere koşmaya başladı.
Evet.
<laughs> Herkes kilo vermek istiyor. Evet, kilo problemi. Obeziteyi program başında da söylediğim gibi kişi kimyasal ilaç kullananlar, özellikle de kortizon kullanan kişi de antibiyotik, antihistaminik, kortizon ilaçlar, ağrı kesiciler, kimyasal ilaç kullanan insanların hormon yapısı bozuluyor. Hormonal yapı bozulduğu için kilo veremez. İstediği diyeti yapsın. Nasıl zayıflayacak? İşte bu kimyasal ilaçların vücuda vermiş olduğu tahribatı önlerse bir detokstan geçmesi gerekir kişinin ki kortizonun, antibiyotiklerin vermiş olduğu tahribatı, hormon anormalliklerini ortadan kaldırmak için zayıflayamaz. Zayıflasa bile kişi diyeti bıraktığı zaman otuz kilo vermişse kırk kişi tekrar alır. Yani bunun çözümü yok. Sürekli kilo alır. Kilo verirse bile kilo alır fazlasıyla. Kimyasal ilaçlar kişinin bünyesindeki bütün hormon dengelerini bozuyor, alt üst ediyor. Özellikle kortizon kullananlarda böyle bir felaket söz konusu. Kilo veriyorlar, bıraktıkları zaman diyeti tekrar kilo alıyorlar. Sürekli bu bir kısır döngü devam ediyor. Buna karşı ne yapılabilir? Komboçya'da yetişen mandalina büyüklüğünde bal kabağına benzeyen Garsinya komboçya denen bir meyve var. Bunun birleşimindeki hidrositrik asit hamurlu tatlı yediğinde kişi bu hamurlu tatlıyı, yani glikoz içeren her şey, karbonhidratlar şekere, glikoza dönüşür. Şekeri her şey bünyemiz yağa dönüştürerek depolar. Bu dönüşümü sağlayan bir enzim var. Asetil koenzim. Bu enzimi Garsinya'nın birleşimindeki hidrositrik asit frenler. Böylece Garsinya kullandığı zaman kişi problemsiz zayıflar, çünkü istese de fazla yemek yiyemez. Erken doyar. Ve fazla yemek yemediği için de yavaş yavaş zayıflar.
Evet, verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz. Biz de programımızın sonuna geldik. Dediğimiz gibi pazartesi, çarşamba ve cuma akşamları saat yirmi otuzda sizlerle olmaya devam edeceğiz. İyi akşamlar.